Answer on the beat.
Airdrop etkinlik fırsatlar, Pozitif Bebe ile kaçmazlar. Borsa yapar bebe, tanıtır paylaşır. Hadi sen de katıl be kardeşim.
Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere zksync isminde e, bir ağ var ve bu ağ yeni çıkacağı için kendi airdrop'u yapma ihtimali yüksek. Yani potansiyel bir airdrop tanıtıyorum. Hani MetaMask'ı tanıtmıştım ya, bu da onun gibi arkadaşlar, cebinizden para çıkacak, testnet değildir. Testnetlerde biliyorsunuz ki cebinizden para çıkmadan katılım yapabiliyorsunuz. Ağlarda işlem yapabiliyorsunuz ama mainnet üzerinde bir işlem yaptığınızda burada cebinizden para çıkıyor. Bunu yaparsanız şansınız olabilir. Olası bir airdrop söz konusu ve olası airdrop'tan hak kazanabilirsiniz. İşte örnek veriyorum, zksync airdrop yaptığı zaman Z K diyelim ki, örnek veriyorum, token çıkarttı. Z K isminde bir token çıkarttı ya da Z K S işte ne çıkartırsa bu airdrop'u dağıtması için bu ağı kullananlara airdrop yaparsa sizler de bu ağı kullandığınız için, burada işlemler yaptığınız için sizler de airdrop alma şansınız olabilir. Ee, bu airdrop'a katılmanız için en azından cüzdanınızda yirmi otuz dolar civarında bir paranız olsun. Şimdi Ethereum ana ağında arkadaşlar cüzdanımızı kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra Ethereum ana ağına, E R C yirmi ağına e, Binance borsasından ya da diğer borsalardan buraya Ethereum göndereceğiz. E, yaklaşık olarak iki dolar civarında bir fee ücreti ödeyeceğiz. Hemen gönderelim. Evet, Binance Türkiye borsasına geldim. Çekme bölümüne tıklıyorum. Buraya arkadaşlar ağınızı seçiyorsunuz. E R C yirmi ağında gönderiyorsunuz. Bakın burada e, hangi ağdaysanız, Ethereum gönderirken hangi ağdaysanız, Arbitrum ağındaysanız Arbitrum'a Ethereum gönderecekseniz Arbitrum'u seçeceksiniz. E, Ethereum ağındaysanız Ethereum'u seçeceksiniz. E, burada önemlidir. İşte maksimum diyorum. E, yaklaşık olarak yirmi dokuz otuz T L, e, otuz dolar civarında bir miktar. Çek butonuna tıklıyorum. Evet, cüzdanıma düşmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra sizlere yapmanız gereken işlemleri tek tek anlatmaya çalışacağım. Ee, bu işlemleri en azından haftada bir defa bile yapsanız, yani günde bir defa da e, belki bütçeniz yetmeyebilir ama haftada en azından işte bir ay boyunca yap, yapsanız, e, her hafta işte birkaç işlem yapsanız, yapabilseniz e, çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü her, her zaman hani yapmanız, e, bütçeniz yetmeyebilir. Ben de şahsen her gün yapamam arkadaşlar. O kadar paramız yok. Ama en azından bir yirmi otuz dolar civarında bir parayla e, bu zksync ağında işlem yapsanız, döndürseniz parayı çok da iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi cüzdanımıza geldi. Hemen işlem yapmaya başlayalım.
Evet, şimdi zksync nokta com şeklinde io pardon com değil, e, zksync nokta io. Bu zaten linkleri aşağıya hepsini link olarak bırakırım arkadaşlar videonun açıklamalar kısmına. Nereden nasıl geleceğinizi görmüş olursunuz. Buraya Connect Wallet diyorsunuz, cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanı bağladıktan sonra şurada e, buradaki zksync ağında Ethereum'unuz yok. Burada Ethereum ağından zksync Ethereum ağına aktarabilmeniz için bir köprü yapmanız gerekiyor. Top bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şu aşağı bölümden arkadaşlar ister Orbiter bölümünü kullanın, ister zksync kullanın. Ee, ben ikisini de kullanmanızı tavsiye ederim işlem yaparken. Neden? Çünkü e, ikisinde de arkadaşlar sizlere airdrop ihtimali şansınızı artırabilir ve Orbiter, e, Orbiter bir köprü bölümüdür. Orbiter'in de şu anda bir tokeni yok. Token çıkartırsa ilerleyen dönemlerde oradan da şansımızı e, kazanabilmemiz açısından Orbiter bölümünden işlem yapalım. Hemen burada yine cüzdanımızı bağlayacağız. Şöyle birazcık açılsın. Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Connect Wallet diyoruz. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Bakın e, Ethereum ağından burada zksync ağını seçeceksiniz. zksync Lite ağı var. zksync Era ağı var. Biz şu anda Lite bölümünü seçiyoruz. Lite bölümüne göndereceğiz. İlk başta işlemleri oradan yapacağız. Sonra Era bölümünü kullanacağız arkadaşlar. Burada e, sıfır nokta sıfır beşlik bir işlem yapabilirim. Ya da sıfır altılık olsun. Tamam. Send bölümüne tıklıyorum. Ee, burada Ethereum gönderirken bakın fee ücretleri ödeyeceksiniz. O yüzden gönderdiğiniz miktar da önemli. Ben iki tarafta da işlemi göstereceğim size. Send bölümüne tıklıyorum. Ücretlerini görüyorsunuz. Gaz ücretleri ne kadar, bunları görüyorsunuz. Onayla bölümüne tıklıyorum. Buradaki fee ücretlerine dikkat edin. Mesela zksync Lite ağına gönderdik. Şimdi gidiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz bekleyeceğiz. Bu o, geçiş tamamlandıktan sonra diğer işlemlerimizi yapacağız. Bunu neden yapıyoruz? zksync tarafında işlem yapabilmemiz için elimizde Ethereum olması gerekiyor. zksync e, bir ağ olarak şu anda çıkmadığı için arkadaşlar, yani tam olarak çıkmadığı için, kendini piyasaya göstermediği için borsalarda zksync ağı yok. O yüzden ilk başta Ethereum ağına gönderiyoruz. Ethereum ağından köprü yardımıyla zksync tarafına gönderiyoruz Ethereum'larımızı. Bu gitsin, geçsin. Ee, daha sonra yapalım işlemlerimizi. Yine bu tarafta siz bir kere yapacaksınız da ben size hani e, aklınızda olsun bir iş, mesela bugün işlem yaptınız, işte bir hafta sonra işlem yapacaksanız bu, burayı da kullanabilirsiniz. Şu ikisi tam çalışmıyor diye biliyorum. Ee, burada bakın direkt Ethereum ağında e, hesabınızdaki Ethereum ağındaki e, bakiyenizi bu tarafa yine bu şekilde de gönderebilirsiniz. E, burada da sıfır nokta sıfır e, şöyle üç diyelim. Bakalım burada Top up bölümüne tıklayalım. Ne kadar fee ücreti ödüyoruz ona da bir bakalım. Onu da görmüş olalım.
Hani fee ücreti hangisinde düşükse onu kullanın diye gösteriyorum arkadaşlar. Mesela burada altı dolar fee ücreti. Buna gerek var mı? Yok. Buradan o zaman çevrim yapmazsın. Sen ne yaparsın? Gidersin e, zksync Lite bölümünden değil de şuradaki Orbiter'i kullanırsın. Çünkü Orbiter'deki fee ücreti bir dolar. Buradaki altı dolar. Tamam. Ee, hemen şöyle bir bakıyorum. Evet, bakiyemiz şurada e, görünüyor arkadaşlar. Bakın burada görünüyor. Buraya geldi. Şimdi N F Ts bölümüne tıklıyorsunuz. Burada bir tane N F T mintleyeceğiz. Neden? Ee, bu işlemi yapmamız gerekiyor. Eğer olası bir airdrop'ta N F T mintleyenlere de biz airdrop atacağız derse şansımızı artırmak amacıyla bunu yapabilmeniz için de N F Ts bölümüne tıklıyorsunuz. Bir tane resim seçeceksin. Ne seçtiğin hiç önemli değil. Ee, buraya mint bölümüne tıklıyorsun. Ee, burada bir tane işte e, nasıl söyleyeyim sana? C I D numarası yazman gerekiyor. Bunu yazabilmen için de bir tane site var. Oraya resim yüklüyorsun. Daha sonrasında resim yükledikten sonra sana C I D e, numarası veriyor. Geliyorsun onu buraya mintliyorsun arkadaşlar. Hemen onu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, Pinata'da e, N F T mintleyeceğiz ve N F T mintledikten sonra bize vermiş olduğu C I D e, numarasını oraya yapıştıracağız. Bunu yapabilmemiz için buraya e, sign up bölümünden mail adresimizde vesaire yazarak e, kayıt oluyoruz. Kayıt olduktan sonra mail adresimizde giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, giriş yaptık. Add file bölümüne tıklıyoruz. Burada bir tane resim yüklüyoruz arkadaşlar. Resim yükledikten sonra bize C I D numarası veriyor. Evet, hemen resmimi seçtim. E, resim için isim e, yazın diyor. Mesela isim yazabiliriz buraya. Şöyle isim şöyle olsun. Tamam. Ne yazalım? Sinem diyelim. Tamam. Upload bölümüne tıklıyorum. Resmim yükleniyor. Daha önce ben burada işlem yaptığım için bunlar görünüyor da. Bakın Sinem. Şimdi bakın buradaki C I D şu arkadaşlar. Şunu kopyalıyorsunuz. Bunu kopyaladıktan sonra gidiyorsunuz zksync bölümüne. Sizden istemiş olduğu e, C I D bölümünü numarasını yazıyorsunuz. Bunu kopyaladık. Evet, geliyorsunuz buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Hemen yapıştıralım. Mint bölümüne tıklıyorum. Bu işlemler için yine fee ücreti isteyecek. Onay isteyecek. Bunların hepsini veriyorsunuz. Hızlı bir şekilde anlatıyorum ki sizler de imza istiyor arkadaşlar. Ee, sizler de bu şekilde yapın diye. Yine anlamadığınız bir şey olursa Telegram grubuna gelin sorun arkadaşlar. Ben elimden geldiğince ben ya da diğer arkadaşlarım e, sizlere cevap vermeye çalışır ve gruptaki üyeler de biliyor zaten. Onlar da cevap vermek için sizlerle yani konuşurlar.
sıfır nokta otuz iki dolar civarında bir fee ücreti alabiliyor. Burada zaten gösteriyor arkadaşlar fee ücretini vesaire. Mint yapıyorsunuz. Mint yaptıktan sonra şöyle geri dediğinizde burada resimlerinizin görünmesi gerekiyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra transfer N F T bölümüne tıklayıp da arkadaşlar bir ar-, e, arkadaşınızın adresine işte, e, seçmiş olduğunuz, seçeceğiniz bir N F T'yi, e, arkadaşınızın işte şey, e, Ethereum adresine gönderebilirsiniz. zksync Ethereum adresine gönderebilirsiniz. Transfer yapabilirsiniz. Bunu mintlediğinizi düşünüyorum. Şöyle hemen mint yaptınız. E, bitti arkadaşlar bu kısım. Evet, şimdi Zigzag'da arkadaşlar Exchange bölümü var Zigzag'ın. Ee, burada da cüzdanımızı bağlıyoruz. Burada da birkaç işlem yapmanızda her partide mümkünse yapmanızda, e, fayda var. Burada al sat işlemi yapacaksınız. Connect Wallet diyorum. Cüzdanımız hemen, e, onay aşaması geliyor. Ya bu işlemleri, e, yaparsanız size faydası var arkadaşlar. Referans gerektirmiyor, kimlik doğrulama gerektirmiyor ama sadece cebinizden para çıkıyor. Ee, bu da yapmış olduğunuz işlemlerden kaynaklı, kaynaklı olarak çıkıyor. Arkadaşlar Connect Wallet dediğim halde bağlanmıyor. Bir hata alıyorum sürekli. Eğer bu e, Connect Wallet sizde cüzdanınız bağlanırsa Zigzag bölümünde de burada Ethereum'la, e, Ethereum U S D C ya da işte Ethereum'la diğer işlem çiftlerinde yapabildiğiniz kadar işlem yapmaya çalışın. Yani yapabildiğiniz kadar derken çok fazla fee ücreti ödemeyin yine de. Hani, e, işte on dolarlık, on beş dolarlık bir al sat işlemi yapın. Ee, birkaç tanesini de yapın arkadaşlar. Mesela Ethereum'u yaptınız diyelim ki işte, e, diğer Ethereum çiftlerinde gelin burada Matic Ethereum yapabilirsiniz. Sol Ethereum, F T M Ethereum. Hani birkaç tanesini de deneyin böyle. Al sat işlemi yapacaksınız. Borsadaki al sat işlemi gibi. Buy diyeceksin, sell, sell diyeceksin. Marketi de kullan, limiti de kullan. Hani hepsini denemiş ol. Ee, bu işlemleri de yaptıktan sonra arkadaşlar zaten işleminiz bitiyor. Bu kısım bu şekilde. Ee, bir de zksync Era mainnet'ini kuracağız. Cüzdanımıza onunla da işlem yapacağız. Era tarafında da işlem yapacağız. Yine hemen hemen aynı işlemleri yapacağız. Bunun için, e, ikinci bir video hazırlayacağım. Bu şimdilik böyle olsun. Çok fazla uza-, e, uzatmak da istemiyorum. Bunları yapın arkadaşlar. Bu işlemleri de yapın. Yapabildiğiniz kadar. Yani mesela senin bütçen otuz dolardır. Ee, sen bir defa yaptın. Bugün yaptın bu işlemi. Yarın yapmayabilirsin. Ertesi gün yaparsın ya da bir hafta sonra yaparsın ama mutlaka yapın arkadaşlar. Hani, e, dediğim gibi bu ağ bir token yaptığında, token çıkartıp airdrop dağıttığında sizler de bu airdrop'tan faydalanabilmeniz için bu, e, şeyleri, işlemleri yapıyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.